Hey liseliler. Yeni bir oyuna hoş geldiniz. Bu oyunun adı Road Fist. <laughs> Yani gayet heyecanlıyım. Tek diyebileceğim şey bu. <laughs> Wow. Şimdiden belli muhteşem bir oyuna geldiğim. Beni duyabiliyor musunuz ondan bile emin değilim. <laughs> Abi altmış F P S falan diyor da cutscene. Şu an gördüğüm şey bence altmış F P S değil. Hatta öyleyse gayet şaşırırım. Kulaklarım yok oluyor. Oyunun sesini kısmayı unuttum çünkü. Okey, oyunun menüsü burada. Bilmiyorum kendini ciddiye alıyor mu oyun ama aldığını sanmıyorum yani ya trailer'a bakarsak. Ayrıca şunu da not etmem gerekiyor ki alt tab yapınca sadece oyun değil bütün ekranım yüz seksen p yedi yüz yirmi p oldu. Yani oyunun çözünürlüğü neyse alt tab yaptığınızda bilgisayarın çözünürlüğü de oluyor yani masaüstünüzün. Bunu yapan bir oyun vardı en son. O da SWAT üçtü. O oyun da bin dokuz yüz doksan sekizde çıkmıştı. O yüzden bu oyundan beklentilerim gittikçe yükselmeye başlıyor. <laughs> Abi kimdi bu? Ta-, ta-, Tabascus mı yapıyordu bunu, options'lara bakıyordu. Şu an o olsaydım orgazm geçirdim herhalde. O kadar çok şey var ki abi. Hangi, yani ne değiştirsem bilmiyorum ki. Anti-aliasing ne yapıyor onu bile. Aliasing? <laughs> Aliasing olamaz. Her neyse. En azından gamepad'le oynanabiliyor. Bu çok hoş bir şey. Yaslanarak oynayabilirim yani. Hoşuma gitti bu. Okey. dört karakter var inan. Yok, dört karakter yok. iki karakter var. Aris, Bar Barış, sen, Ar Iris, Iris, Iris bilmiyorum nasıl okunuyor. Bir de Kira. Yani benim ismime daha çok benziyor, o yüzden Kira. Bu oyun beni çok şaşırtıyor ya. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı bölüm var. Bu bölümler <laughs> ne kadar sürüyor bilmiyorum ama hadi başlayalım. <laughs> Abi iki bin üçte sıkışıp kalmış bir oyun gibi bu ya. Zaman kapsülü. Uuu, üç boyutlu. Abi söylemem gerekiyor. Trailer'ını gördüm ve oyunu aldım. Okey, şeyimiz var ha. E, stamina barımız var. Takla atınca falan gidiyor. Uh, titredim. Ve canımın çeyreğini <laughs> alacaktı neredeyse bir hareketle. Um, what can I do sometimes? Vurmak istiyorum. <laughs> Abi ilk adama gebereceğim. Vursana. Vur. Yeah, vur. <laughs> Abi ilk adam beni gebertecek, bu oyun şaka mı? Ha, bloklayabiliyorum. Vur lan bana. Um, <laughs> Zorluk derecesi var mı acaba? Değiştirebiliyor muyuz? Gerçekten işime yarardı çünkü. Abi adam damage bile almadı vurduğumdan. Çok yavaş vuruyorum ayrıca. Input berbat. Ha. Devam. Devam. Combo yapabiliyor muyum? Combo bile yapamıyorum sanırım. <laughs> Abi eyvah, iki kişi geldiler daha. İlk bölümü geçemeyeceğim lan. Üç kişi oldular. Vur. Yeah, birini öldürdüm. En azından Red Goal sistemi ibrettik. Lan kayboldu iki saniye sonra. Oyunun tek güzel şeyi Red Goal sistemiydi. O yani düşünce iki saniye sonra kayboluyorlar. Bu ne abi? Wolverine'i öldürdük. Görünüşe göre birbirine dalıyor buradakiler. Yani bana vurmaya çalışırken. Yapay zeka bu oyundan beklediğim gibi yani. Devam devam devam. Keşke canım dolsa ya. Dolmuyor da. <laughs> Bu oyunun bu kadar ibretlik olacağını tahmin etmemiştim. Yani eğlenceli gözüküyordu abi. Trailer'dan o kadar da kötü gözükmüyordu. Belki eğlenebilirim diye düşünüyordum. Şu an <laughs> adam aldı beni götürüyor abi. Ha tamam, kurtuldum. Kötü şeyler olacaktı daha götürseydi. Ama şunu söylemem gerekiyor ki altmış F P S'de çalışıyor yani. Ubisoft'un yaptığı triple A Watch Dogs oyunu yani otuz F P S'yi geçmiyor. Bu oyun altmış F P S'de çalışıyor, ne bileyim. Söyleyebileceğim tek iyi şey bu oyun hakkında. <laughs> Takip edin beni abi. Ay hepsinin modeli de aynı, baksanıza. Burada mı can veriyorsun? <laughs> Bunlar ne abi? Bunları nasıl yenmemi bekliyorsun? Takip edin beni. <laughs> Abi. Kaç saat uğraşmış acaba bu adam? Abi Unity oyunu bu arada. Adam galiba hazır texture'ları almış, hazır modelleri almış. iki saat uğraşmış. Oha! Tecavüze uğruyorum. <laughs> Yardım edin. Oha. Bunların hepsini yenmem gerekiyor benim. Oyun sen delirdin mi? <laughs> Abi şaka olmalı bu ya. Hayır, bu Kiro ile yenemiyorum. Kira'yla. Hani ismi ismime yakın ama yani yok. Bu iş çıkmaz bu Kira'dan. Oyunda iki tane saldırma tuşu var. Tekme atabiliyorsunuz, yumruk atabiliyorsunuz ve üç tane saldırı var. üç tane tekmeniz var, üç tane yumruğunuz var. Bize bloklayabiliyorsunuz. Sağ sol yapabiliyorsunuz. Bunu yapabiliyorsunuz. Ve bir on saniye içinde bütün oyunu size anlattım. Herhalde hayatımda yaptığım en kolay oynuyorum videosu buydu. Abi yine tecavüze uğruyorum ya. Hani yapamıyorum ki. Dokunamıyorum. Trailer'ı çekerken nasıl oynamış adam bilmiyorum. Tanrı falan olması lazım. Evet. The moment of truth abi. Herkesin beklediği an. Oyun kaç para? Şimdi öğreneceğiz. Ayrıca yine size küçük bir bilgi vereyim bu oyun hakkında. Neredeyse iki gigabayttı. altı bölümlük oyun iki gigabayttı.
<laughs> Bir tane incelemesi var abi, o da pozitif ve on beş liraymış. Neyse ki on beş liraymış yani, bu herhalde dolar olarak beş dolar falan oluyor. En azından hani o kadar iğrenç bir fiyat değil ki bu oyun bir dolara bile hak etmiyor. Ne demiş harbiden bu pozitif review veren ne demiş? Uf bu diye birisi bu oyunu incelemiş. Hayatında sadece iki tane oyun incelemiş. Steam'inde doksan iki tane oyunu var. Bir tane de yorum var, bir bakalım. Gerçekten bu oyun hakkında bu kadar yazacak ne buldun ya sen, yoruma bakmadan önce ne demiş bu adam? Ee, şöyle bir şey demiş. Fiyatı güzel yani scrolling beat'em up'a göre. Hoş. <laughs> Gamepad kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü tecrübemi, bu oyunla olan tecrübemi yüzde iki yüz değiştirdi. Gerçekten muhteşem bir oyun. İnanamayacaksınız ama ya erkek ya da kadın. Aa, ya erkek ya da kadın karakterin kontrollerini alabiliyorsunuz. Özellikleri aynı. Ki alakası yok abi, kadının iki saldırısı da kötüydü. Erkeğin saldırısı, Barış'ın saldırısı yani daha uzağa vurabiliyordu en azından tekmeleri. Yumruklarıyla tamamıyla aynıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yapay zekaya on üzerinden <laughs> altı vermiş. on üzerinden altı vermiş. Nefessiz kaldım abi konuşurken. <laughs> on üzerinden sekiz. Sonra da Twitch'in reklamını yapmış, merak ediyorsanız nasıl olduğunu. Abi bunu yazanın büyük ihtimalle bu oyunu yapan olduğunun üzerine bahse girsek yani kaç para verirsiniz? Ben bulabildiğim bütün parayı yatırdım. Ya bunu yazan bu oyunun yapımcısı ya da bu oyunun yapımcısının arkadaşı. Ki arkadaşıysa yani yapımcı artık arkadaşının sakso falan mı çekmiş bilmiyorum ama ya onu yapmış ya da milyonlarca para vermesi gerekiyor. Çünkü en iyi arkadaşım bile benden böyle bir şey istese bileklerimi keserim <laughs> daha iyi. Ole Bone diye birisi de demiş combat güzel mi? Bu arada dokuz kişi bunu okumuş ve sadece iki kişi yardımcı bulmuş bunu. Oyunun yapımcısı Gabriel Rodriguez. Onu tebrik etmek istiyorum çünkü ne zaman paylaşmış? iki bin on yedide paylaşmış. Bir dakika, yirmisinde paylaşmış ayrıca. İki gün önce paylaşmış yani bu videoyu çek. Bu videoyu ben yirmi ikisinde çekiyorum, öyle diyeyim. Gabriel Rodriguez, seni tebrik ediyorum çünkü senenin başındayız ama şu an galiba iki bin on yedinin en kötü ve en oynanılmaz oyununu yapmış olabilirsin. Ya da bilmiyorum abi, belki de kaçırdığım kontroller vardı. Ama olması imkansız çünkü adam burada Gamepad recommended ünlem ünlem yapmış şu aşağıda. Gamepad'i kullandım. Bütün tuşlara bastım. <laughs> Ve, ne, ve yine de ilk adamda öldüm yani. Neyse abi, eğer bir ara çekiliş yaparsam aklıma muhteşem bir fikir geldi. Diyeceğim ki Road Fist'i indirin. Bir de oyun kaydetme programı indirin. Başlayın. Hilesiz bir şekilde bu oyunu yenin. Çekilişi kazanırsınız hani. Tabii oyun kaydetmeyi de boşu boşuna indirmediler. O kaydedecekler, bana atacaklar ki hile yapmadan yendiklerini öğrenebileyim. O zaman artık çekilişte oyun mu veriyorum ne bileyim. Hediye olarak ne veriyorsam gözümü kırpmadan veririm. Ama her neyse, yakın zamanda çekiliş yapmayı düşünmüyorum. Dolayısıyla benim tavsiyem bu oyundan Kilometrelerce uzak durun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.